Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ilk önce çift hesaplaşmada, sonra e, elmas kapmacada oynuyoruz. Sonra birlikte çekeceğimiz videolarla ilgili konuşuyoruz. O aralarda onlarla ilgili konuşuyoruz. Hemen Max'cim seçtim. Oh, İnşallah güzel bir maç. Bununla birkaç maç atacağım ben ama videoya e, bir iki maçımı koyarım. Ya da bir tanesini koyarım. Sonra elmasa geçeceğim. E, görevlerimi yapmak istiyorum. O yüzden. Adam hala şeye vuruyor çünkü şu zımbırtısına güveniyor. Senin var ya. Dört yükü var. Bende hiçbir şey yok. Niye öyle oldu? Şimdi e, şey de anlatayım bir yandan. E, önceden e, ilk zamanlarda video çektiğimde birlikte oynuyorduk. E, şimdi kupam <laughs> biraz yükselince o şey geçtik. Çünkü e, kaç bin kupayla toplam genel kupası bin kupa olanlarla da oynuyordum mesela. E şimdi maçlar biraz ağır geçtiği için onu yapmayı bıraktım. Takım arkadaşım bir çıkıp bir vursan keşke. Ay çok kötü ya. Onu öldürsek bitecek belki de. Üç takım kaldı ya. Onun Allah'tan şey kalmadı. Ee, aksesuar. <laughs> Hepsini bende kullandığı için. Neyse güzel oldu bu. Bu maç biraz kısa sürdü ama olsun. Şeye geçeceğim. Ee, elmas kapmacaya geçeceğim inşallah. Bir yandan da anlatmaya devam etmek istiyorum. Emz'le görevim var. Direkt Emz'le e, maça başladım.
I'm only here for the trophies.
Şeyi anlatmaya başlamıştım tam aslında. E, şeyde Max'le oynarken. E, birlikte nasıl video çekeceğimizi anlatacaktım. Şimdi daha önceden ben bunu yapıyordum. O sebeplerimi falan <laughs> söyledim biraz önce. Şimdi şöyle bir şey yapalım dedim ben yine.
They say she's too wrapped up in herself.
E, çünkü böyle dahil olmayı seviyorsunuz ya da kendi kanalınız için işte video çekelim falan diye yazıyorsunuz ya. Şimdi bu videonun altına e, ben etiketi açacağım. E, bizi çek diye. Etiketi açacağım. O etiketle birlikte oyuncu I D'nizi falan yazmanızı istiyorum. Ama o etiketi kullanarak ben büyük ihtimal videoyu açtığım zaman o etiketi yazıp e, şey yapacağım. Açacağım onu. E, o etiketle birlikte oyuncu I D'lerinizi yazmanızı istiyorum. Discord'a da gelmenizi istiyorum. Çünkü Discord'dan konuşacağız. Nasıl yapacağız? E, işte hani siz karar vereceksiniz. Hangi modda oynayacağız? İşte e, hangi karakteri alacağım? Onlara falan siz karar vereceksiniz. Yani nasıl bir video olacağına siz karar vereceksiniz. Oyuncu I D'lerinizi yazmanızı istiyorum o yüzden. E, aynı zamanda açıklamalara şeyi bırakıyorum ben. E, Discord linkini falan bırakıyorum. Oradan Discord'a da gelmeyi unutmayın. Çünkü e, böyle o yorumların içinden seçeceğiz.
So overpowered.
Sonra orada yayınlarım herhalde büyük ihtimalle seçtiğimiz kişilere.
Öyle öyle bir şeyler yapacağız işte. Büyük ihtimal konuşuruz yine nasıl yapacağız falan filan diye. Ben adam öldüreceğim diye görevim adam öldürme görevi benim de. Onu nasıl saçma sapan böyle çıkıp duruyorum. Çıkmasam olur. E, iyi oldu böyle olması. Çünkü bir daha geleceğim şimdi. Şey yapmak istiyorum ya. Ee, görevi işletebildiğim kadar işletmek istiyorum. Çünkü Emz'le maçlara girmek istemiyorum artık.
I'm so gonna win everything.
Yani öleceğiz. Çok öldük be. Vallahi çok öldük. Şurada bekleyeyim artık ben. Fazla oldu bu. <laughs> Çok fazla öldük. Bu kadar bana fazla. Şurada, ah. Ay bildirim ya. Yayınlarda söylüyorum okey oynamaya <laughs> başladık. O yüzden o bildirimler onun bildirimleri. Onu yapacak bir şey yok artık. Güzel bir otuzu aldık. Oh, bayağı düşman öldürmüşüz.
Look at me! Not from that angle.
Bir maç, bir maç, bir maç, bir maç.
I'm only here for the trophies.
Yani görevi, görevleri işletmek elmastaki amacım benim. Sürekli hep söylüyorum bunu da. Ee, yani işletebildiğim kadar işletmek istiyorum. Da şu iki atıcı olmadı ya.
I'm so overpowered about this.
Yaklaştırmayacaklar beni. Bak ikisi birden oraya atıyor. Benim buradan çıkmam imkansız.
Take a chill pill.
O da şeye gitti, K S'ye gitti. Paketoşu aldı. Ah. Gerçi Surge ultisini açarsa olabilir. Ama diğer türlü birazcık zor. Ki benim bunları öldürmem de zor birazcık şu an. Ha, şu Barley'nin şeyleri alan alan atıyor ya.
I'm only here for the trophies.
O beni bayağı zorluyordu. Yaklaşmam diye düşündüm ama geldim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ay, bir tane adam öldürseydim iyiydi. Bak bir önceki maç ne güzel adam öldürdüm. Kaç tane öldürdüm. Şimdi bu maçta da öyle öldürsem görevi bitireceğim aslında ama şeylere yaklaşamıyorum ya. Bu iki zımbırtıya yaklaşamadım bir türlü.
I'm so overpowered about this.
Alamadım da. Neyse onlar ölmesin de. Hem görevi yapıyoruz hem power play işte öyle öyle ortaya karışık karışık bir şeyler. Ama o yaklaştırmıyor abi beni. Neyse ufak ufak küçük küçük minnak minnak yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. O da gitti ya adamlar. Tüh be. Ölmeyeyim şimdi, beş yük ben almışım ya.
They say
yedi tane de Surge'de var. Vay be.
hashtag here.
Ben hiç Surge'de e, yüklere dikkat etmemişim. Durayım ya. Bu görev, bu şeyden hayır gelmedi. Bir tane adam alabildim. Gider ayak. Yoksa şu iki manyak beni yaklaştırmadı. Allah kahretmesin ya. sekiz tane adam öldürmem lazım şimdi. üç beş tane öldürsem sonra gerisini yine yaparım ya. Yaparım diye umuyorum yani.
İnşallah. Bu arada şey yapacağım. E, Discord'a bir tane kanal açtırırım herhalde şey diye.
Follow me?
E, bu şeyle ilgili, video ile ilgili konuşacağımız bir bölüm yaptırırız oraya. Aynen aynen. Öyle bir şeyler yapıp işte birlikte yapmaya başlayacağız. Haftanın iki üç günü yaparız böyle ya.
So overpowered.
Ya konuşuruz oradan.
About this.
Uf, adamı öldüreceğim diye. Sürekli şeyim, e, övme modundayım. Elmasları toplamak istemiyorum da. E, şey olsun diye, garanti olsun diye toplamak da istiyorum. Ay, şu ikisini alsam çok güzel olurdu da. Neyse. Kaçırdım. Frank'le de burada ilk defa birini görüyorum ha. Genelde bu, bu map'in adamları işte Rosa, Pam falan falan. Onlar. Ama bu Power Play hangisi şeyse, Max'sa işte ona göre şey oluyor. Onu tutamadım, bari şuna gideyim dedim ama. O da çok hızlı. Ha, iyi, önümüzün açıldı, iyi oldu. De. Bibi'ye baksana abi, kıpır kıpır durmuyor ki. İki saniye sakin beklersek alacağız. Çocuklar. Yapabiliriz. Abi Leon vardı. Leon nereye gitti? Görünmezlik vardı onda. Bastı gel kesin bir yere. Bir de ekran donmaya başladı. Arkadan geliyor. Büyük ihtimalle videonun bu kısımları fış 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 hızlı hızlı bir şeyler oluyor. Çünkü bayağı ısındı. Bunu hissedebiliyorum. <laughs> Topla topla topla. Geri sayımın başlasın. Bak geldi yine. Pis. Bir tane daha adam aldım direkt. Bir tane daha aldım. Güzel. Görevi bayağı işlettim. Olmayan yerinde bir yerlerde tamamlayacağız artık. Ona yapacak bir şey yok. Çünkü olmamıştı. Sayıyı tamamlayamadım yani. Bakayım kaç tane olmuş. Üçün beşin lafını yapıyorsun. Üç tane kalmış. Onu da yaparız. Dediğim gibi buraya etiketi açacağım. Etiketi açtıktan sonra oraya e, etiketle birlikte oyuncu I D'nizi yazmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına Discord falan her şey, bütün linkleri bırakıyorum. Oralara da gelmeyi unutmayın. Çünkü seçilen arkadaşla oradan konuşup nasıl e, bir yol izleyeceğimizi konuşacağız. O zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bye.